Herkese selamlar. Latteden Borsaya'nın YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün para biriktirmek, cimrilik ve tasarruf üzerine konuşacağız. Yatırıma başlarken para biriktirme konusunda bazen kafa karışıklığı oluyor. Kısaca biraz buna değinmek istiyorum. Hadi başlayalım. Yol ayrımında herkes karar verir. Masaya oturduğunuz ve finansal özgürlükle ilgili düşünmeye başladığınızda herkes bir yol ayrımına gelir. Bu işin kitleler için kanıtlanmış en garanti yolu, tabii ailenizden büyük bir servet kalmamışsa kazandığınızdan daha azını harcayıp kalan miktarı yatırıma yönlendirmektir. Burada yatırım derken gelecekte bugünden daha fazla satın alma gücü elde etmek için bugünkü harcamalarımızdan fedakarlık etmekten bahsediyorum. Bunun çeşitli yolları var ama bu blogun konusu itibariyle hisse senedi yatırımından devam edeceğiz. Bu da tabii ki bir fedakarlık gerekiyor. Sonuçta bugün sizi tatmin edecek şeylerden vazgeçmeniz gerekiyor. Burada kendinize şu soruyu sormalısınız. Bulunduğum ortamdan, halimden memnun muyum? Memnunsanız, her gün içtiğiniz kahveden vazgeçtiğinizde aşırı mutsuz olacaksanız, sizi alışveriş yapmak, pahalı tatiller memnun ediyorsa, arabanızdan vazgeçemeyeceksiniz, sigara olmazsa olmazınızsa, Netflix ve diğer üyelikleriniz eliniz ayağınız gibi ise o zaman zaten sizin için bir sorun yok demektir. Finansal özgürlüğü bunlardan daha az istediğiniz için bu zahmete de giremezsiniz. Fakat eğer finansal özgürlüğünüzü diğer her şeyden daha fazla önemsiyorsanız o zaman belli bir süre için fedakarlık yapmaya hazırsınız demektir. Bu şimdiki size çok ağır gelebilir ama gelecekteki size çok fayda sağlayacak bir dönüşümü başlatmış olacaksınız. Herkesin yaptığını yapıp farklı sonuç bekleyemezsiniz. Etrafınızda yatırım yapmayan, borç içinde, bahaneleri bol birçok insan var. Ben de böyleydim, belki siz de öylesiniz. Bu insanlara bakın, iki noktada hata yaptıklarını göreceksiniz. Ya istedikleri şey aslında finansal özgür olmak değil, başka şeylere daha önem veriyorlar ama bunun farkında değiller. Bunu üstte tartışmıştık. Ya da herkesin yaptıklarını yaparak, gelirinden fazlasını harcayarak farklı sonuçlar elde etmeye çalışıyorlar. Yatırım yapmayı düşünen insanların genellikle daha önce hiç sermayeleri olmamış oluyor ve bileşik getirinin elinde yüz, iki yüz, üç yüz bin T L olan için neler yapabileceğinin, bunun ne gibi getirilere ulaşabileceğinin farkına varamıyorlar. Bu gayet normal, ben de bilmiyordum. İnsan bilmediği şeye, özellikle para gibi soyut bir şey olduğunda inanamıyor. İnsan beyni bileşik getiriyi idrak etmeye uygun değil.
Böyle gelişmemiş yani. Bu tutarları ilk defa biriktirmek de aslında hem basit hem de zor bir kavram. Biraz klasik olacak ama aynı kilo vermek gibi. Kilo vermenin ilk kuralı aldığınızdan daha fazla kalori harcamak değil mi? Yatırım yaparken de öyle. Kazandığınızdan daha azını harcamalısınız ve kalan tutarı da yatırıma yönlendirmelisiniz. Ve bunu belirli bir süre tekrarlamalısınız. Benim kullandığım yöntem ilk yıllarda aşırı tasarruf etmek ve sonrasında ilk iki yüz üç yüz bin T L'ye kadar buna sıkı sıkıya uymaktı. Sonra zaten bu kazandığınız tutar bileşik getirinin gücüyle kendi kendini döndürmeye başlıyor. Bu Charlie Munger'a göre yüz bin dolardı. Siz kendinize göre bunu ayarlayabilirsiniz. Charlie Munger şöyle diyor. İlk yüz bin dolar çok zordur ama bunu yapmak zorundasınız. Her yere yürüyerek mi gidersiniz yoksa kuponlarla alınan şeyleri mi yersiniz umurumda değil. İlk yüz bin doları biriktirmek için bir yol bulun. Ondan sonra ayağınızı gazdan biraz çekebilirsiniz. Sonra da şöyle ekliyor. İlk yüz bini biriktirmek eğer toplu paranız yoksa servet sahibi olmanın en zor kısmıdır. Sonraki ise ilk bir milyondur. Bunu yapmak için sürekli kazandığınızdan daha azını harcamalısınız. Zenginleşmek kar topu yuvarlamak gibidir. Yüksek bir tepenin üzerinden başlarsanız bunun çok faydasını görürsünüz. Erken başlamak ve kar topunu olabildiğince uzun süre yuvarlamak gerekir. Uzun bir hayat sürmek de çok yardımcı olur. Buraya neden geldik? Bu yazıyı yazmamın nedeni aslında Niccolo Machiavelli'nin şu sözünden ve gelen yorumlardan kaynaklandı. Söz şöyle. Cimri olarak anılmaya aldırış etmemelidir. Çünkü zamanla tutumluluğu sayesinde gelirinin kendine yettiğini, ona savaş açanlara karşı kendini savunabildiği ve halkını ezmeden çeşitli girişimlerde bulunabildiğini gördükçe prens giderek daha da cömert kabul edilecektir. Ne zaman para biriktirmekle ilgili bir yazı yazsam altına gelen yorumlar para biriktirerek bir şey olmayacağı, cimriliğin övülemeyeceği gibi şeyler oluyor. Bu sözü nasıl cimriliğe övgü olarak anlıyorlar onu da ben anlamıyorum ama eğer istediğiniz şey finansal olarak özgür olmaksa ve bunu da her şeyden çok istiyorsanız bunu başarmak için tabii ki özgür olmayan çoğunluğun yaptığından farklı bir şey yapmanız gerekecek. En azından sermaye biriktirene kadar daha fazla fedakarlık yapacaksınız. Yapmak zorundasınız ki sermaye biriktirebilirsiniz ve bileşik getiri makinesini çalıştırabilirsiniz. Yukarıdaki söze katılıyor muyum? yüzde yüz katılıyorum, orası kesin. Dünya acımasız. Maalesef kendi kendine yetemeyen kimse saygı görmüyor. Erkeklerde ve kadınlarda bu kendini ayrı ayrı gösterebilir. Fakat acımasızlık değişmiyor. Biraz gözlem yaptığınızda ne dediğimi çok iyi anlayacaksınız. Uzun lafın kısası.
Eğer finansal özgürlüğünüze ulaşmak istiyorsanız belli bir süre sermaye biriktirene kadar fedakarlık yapmak zorundasınız. Eğer buna dayanamıyorsanız gerçekten ne istediğinizi tekrar gözden geçirmeniz gerekebilir. Şimdiki zevklerinizi bundan daha çok seviyorsanız zaten sizin için bir sorun yok demektir. Ama eğer istediğimiz şey finansal özgürlükse bu da sermayeyi biriktirmekten geçiyor. Bırakın sizi cimri desinler. Hiç sorun etmeyin. beş sene sonra nasıl yaptın derler, siz de anlatırsınız. Herkese iyi pazarlar dilerim. Saygılar. Beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Saygılar.